Of ya. <clears throat> Kaç gündür sağanak yağışlı yağıyor. Bir duymadı be. Ne yapacağım ben ya? Canım da çok sıkılıyor artık. Yapacak da hiçbir şeyim yok. Bir dışarı çıkayım desem çok, çok sağanak yağışı. Neyse bir dışarı çıkayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Arda dün Kerem e, yirmi beşinci bölümde Kerem Komiser'le tanışmıştı ve Kerem Komiser hırsızı karakola atmıştı arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere e, Arda kaç gündür sağanak yağışı olduğunu söyledi. Daha fazla spoiler vermeyeceğim söylediğim gibi. Arkadaşlar videomuz geçmeden önce aşağıdan mutlaka videoma abone olup like etmeyi unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bildirimleri açın ki bir sonraki... Aa, bu arada yağmur durdu. Bildirimleri açarsanız bir sonraki videomdan daha kolayca haberdar olabilirsiniz. Ve ilk yorumu siz yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Birazcık dolaşayım bari, yağmur da durdu, yuppi. Oynayacağım ben burada, oynayacağım. He.
Evet beyler, hazır mıyız? Hatırlas hatırlayın. O Arda denen zibidi köyümüze gelmişti ve bizim muhtarımızı öldürdü. Bizim muhtarımızı öldürdükten sonra bizim bütün eşyalarımız gitti. Bütün tarım, bütün her şeyimiz gitti. Onun yüzünden her şeyimiz gitti. Bugün bunun, e, bugün bunu esir alacağız ve o köye götüreceğiz. O köyde de esir alıp öldüreceğiz. Anladınız beni?
Anladık patron, anladık. Hemen hadi bak, orada oyun oynuyor. Gizlice arkasından tutacağız ve kaçmadan direkt öldüreceğiz onu.
Tamam beyler, hadi bakalım. Bizim muhtarımızı öldürmek neymiş, bunun bedelini ödeyeceksin. Gel buraya küçük sersem, öldüreceğiz seni.
Aa, beni tutmayın, nereye götürüyorsunuz? Tutmayın beni, tutmayın. Nereye götürüyorsunuz?
Kes sesini kes. Bizim muhtarımızı öldürmek neymiş, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ha ha. Gel, gel buraya gel. Köye götürüyoruz seni. Orada seni öldüreceğiz. Burada sana rahat vermeyeceğiz.
Hayır abiler, hayır, lütfen yapmayın.
Yok öyle bir şey. Hem adamımızı öldür hem de rahat bırakalım ha. Yok öyle bir dünya. Gel buraya. Gel şimdi. Geldik köye. Hadi. Muhtar. Muhtar. Bu bizim yeni muhtarımız. Muhtar Bey. Bu bizim bu bizim hatırlar mısınız? Bu Arda denen velet bizim eski muhtarımızı öldürdü. Ona ne yapalım?
Direkt bulduğunuz yerde öldürün. Ben diğer muhtar kadar iyi bir muhtar olmasam da direkt onu öldürün. Tamam mı? Şu evde esir alın ve öldürün.
Tamam muhtar bey. Gel buraya gel. Seni asla affetmeyeceğiz.
Abiler yapmayın lütfen.
Kes sesini. Kes. Gel buraya. Öldüreceğiz seni. Kapısı yok mu bu evin ya? Neyse kapı koyalım. Sonuçta ben babanın paralarını çaldım. Çok zenginim artık.
Ne? Babamın paralarını mı çaldın? Bunun bedelini ödeyeceksin.
Konuşma. Geç şuraya bakalım.
Hayır abiler yapmayın. Hayır lütfen affedin beni. Bak bir daha olmayacak söz. Hayır hayır.
Öldürelim mi seni şimdi burada? Hayır.
Hayır abiler hayır. Lütfen lütfen. Olamaz olamaz. Ne yapacağım ben ya? Öldürecekler beni bu ne? Olamaz. Hayır.
Gel buraya.
Ola, olamaz olamaz. Kaç. Kaç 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 kaç. Uçmam lazım.
Gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Gidiyorum ben. Olamaz ya. Esir alındım resmen. Ya hepsi o babam yüzünden ya. Beni beni buralara verdi. Onun yüzünden buralara düştüm ben ya. Ne yapacağım ben? Sonunda buraya geldim. Oh be. Kurtuldum artık. Ya resmen beni esir aldılar. Öldürecekler. E ne yapacağım ben ya? Hepsi babam yüzünden. Öf ya öf. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere muhtarın adamları Arda'yı esir aldı ve Arda bunun suçlusu babamdır, babamdır dedi ve babasına çok sinirli. Bakalım babasıyla görüşebilecek mi? Görüşünce neler yapacak arkadaşlar diğer bölümlerde. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber olacağım.